Aslında burada konuştuğumuz mesele yalnızca karayolları ve trafikle sınırlı değil. Ülkemizde son yıllarda devlet kurumlarına geniş ama sınırları belli olmayan yetkiler veriliyor. Aynı anda şeffaflık, katılımcılık ve vatandaş odaklı yaklaşım yeterince önemsenmiyor. Bunun en somut ve en önemli örneklerinden biri bir Haziran iki bin on dokuz tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yürürlüğe konulan Kapadokya Alan Başkanlığı uygulamasıdır. Kapadokya yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın kültürel mirasıdır. UNESCO listesinde yer alan, her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği, binlerce ailenin geçimini sağladığı büyük bir hazine burası. Peri bacalarıyla, yeraltı şehirleriyle, gökyüzüne süzülen balonlarıyla asırlardır bu topraklarda var olmuş medeniyetlerin izlerini taşıyor Kapadokya. Turizmle geçinen, doğasıyla, esnafıyla yaşayan bir yer. Bugün o hazine plansızlık ve bürokrasi altında maalesef eziliyor. Alan başkanlığı kurulurken bölge insanı çok umutluydu. Bölge korunacak ve gelişecekti. Ama bugün geldiğimiz noktada Kapadokya'da yaşayan turizmciler şunu söylüyor. Alan başkanlığı yıkıyor, alan başkanlığı engelliyor. Bugün Kapadokya'da küçük bir pansiyon açmak isteyen kişinin, esnafın sadece kurallara uyması yetmiyor. Bürokrasiyi aşmak için mücadele yapması gerekiyor. Yeni proje çizdiriliyor. Basit onarım dilekçesine aylarca cevap bekleniyor. Kiracısı çıkmış mülk sahibi otelini kendi işletmek istediğinde eski ruhsat geçersiz sayılıyor. Şu anda Kapadokya'da bir işletme sahibinin basit bir boya badana için bile beklemesi gereken süre altı ay ile iki yıl arasında. Birçok pansiyon bu yüzden bir yıl aşkın süredir kapalı. Ama bu Türkiye gerçekliğinde o esnafın bekleyecek maalesef zamanı yok. Çünkü hayat devam ediyor. Çocuklar okula gidecek, krediler ödenecek. Bu esnafın hayatını idame etmesi gerekiyor. Bakın sadece Göreme'de üç yüze yakın küçük pansiyon var. Bunların çok büyük kısmı bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında yapılmış taş binalar. O yıllarda yapı kullanma izni zorunlu değildi. Alan Başkanlığı kurulmadan önce Yatırımlar ve İşletmeler Genel Müdürlüğü yerinde inceleme yaparak süreci sonuçlandırırken şimdi ise Kapadokya Alan Başkanlığı'na görüş sormakta. Kapadokya Alan Başkanlığı da yüksek oranda olumsuz görüş veriyor. Bir zamanlar yapı kullanma izni gerekmeyen bin dokuz yüz yetmişli yılların taş yapıları günümüzde butik otel, pansiyon olarak faaliyette olan işletmeler fiilen ruhsatsız sayılıyor.
Yani yok sayılıyor. Kazanılmış haklar çiğneniyor. İnsanlar cezalandırılıyor. Ama büyük otel projelerine bakıyoruz. Onlar ruhsatlarını alıyor, faaliyetlerine başlıyor. Küçük pansiyon, butik otel, yerel girişimci. Onlar bürokrasiyle boğuşuyor. Büyük işletmelerin önemini reddetmiyorum. Ancak bölgede doğan, büyüyen, o toprakları iyi bilen halkın bölge turizmine dahil olması doğal bir zorunluluk. Tabii ki ilgili kurumlar gereken kuralları koymalı, denetimleri yapmalı ve düzeni sağlamalı. Ancak mevcut durumda cezalar var, çözüm yok. Yasak var, rehberlik yok. İşte tam da konuşmamın başında söylediğim mesele burada tekrar karşımıza çıkıyor. Devletin görevi sadece cezalandırmak ve yasaklamak değil, rehberlik etmek, yol açmak, adaletli davranmaktır. Kapadokya halkı düzenleme bekliyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı öncesi yapılar için yapı kullanma belgesi şartı kaldırılmalı. Basit onarımlar belediyelere devredilmeli. Küçük işletmeler için ayrı bir prosedür getirilerek yeri, yerel esnaf desteklenmeli. Kapadokya Alan Başkanlığı'nın süreci uzatan değil, yol gösterici bir yapıya evrilmesi gerektiğini söylüyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.